Tekerimizi yaptık. Yola çıktık. Dün nerede kamp atmıştık? Akşehir'in çıkışında kamp atmıştık arkadaşlar. Afyon'a 80 kilometre kalıyor. Sultan Dağı'na 14 kilometre kalıyor arkadaşlar. Easy easy devam ediyoruz. Böyle. Sabah arka teker dediğim tekin. Dün akşam son dakikada patladı. İyi ki petrolde patladı. Hava var idi, işlerimizi hallettik hızlı bir şekilde. İyi ki bisikletin üzerinde yük yok idi. Hemen hızlı bir şekilde hallettik. Sultan Dağı'na doğru gidiyor. Bu bölgelerde bol bol kiraz ağacı var arkadaşlar. Buranın Napoli kirazı çok meşhur. Napoli kirazı. Akşehir'e bağlı. Nereye bakıyorum hepsi kiraz ağacı. Ana caddeye de çıktık. Mutlaka tekere tır teri keçecek. Mutlaka. Kış mevsimlerinde az geçiyor. Yazda daha fazla geçiyor, çok geçiyor. Niye? Çünkü biliyorsunuz yazda tekerler yumuşak. Hava sıcak olduğu için hemen hızlı hızlı teker yırtılıyor. Kışta daha zor. Ne yapıyorsun burada? Allah, yavrulara bak. Gelin olan, gelin, gelin, gelin. Size bisküvit vereceğim. Yapacak bir şey yok. Gel. Ye. Ye, süt ver, tamam mı? Çocukları bu da bir yasaklı. Yaramaz. Allah Allah, tatlılığa bak. Oğlum biraz olay yesin. Ya hepsi sen yedin, olmaz böyle. Olay yiyorlar mı acaba? Canlar vay vay vay. Tamam sen ye, süt ver, tamam mı? Oğlum köpek o kadar var ya, o kadar zayıf. O da bak attığım yere bak.
Bekle oğlum, bekle bir. Bak yiyorlar mı? Bekleyeceğim, senin yavruların yiyorlar mı? Allah, yiyorlar. Yiyorlar imiş. Sen niye bu kadar zayıfsan? Dört tane yavrum var. Canlarım, canlarım. Allah, ne tatlıymışlar. Kızım, sen çok zayıfsın. Ha, köpekin sırtına bak, hiçbir şey, yemin ediyorum var ya. Keşke bir ekmek mekmekim olsaydı. Yolun kenarında size araba çarpacak. O yaramaza bakar mısın? Memeni bırakmıyor. Bak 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 bak. Bak, annesinin memesinden hiç ayrılmıyor. Gelin gelin. Bekle bir yavruluğa vereyim. Bekle bir. Şşş. Şşş. Bekle kızım, bitti artık. Yeter artık. Gel gel sizi elleyeyim. Gel gel gel. Yapma. Kızım bir saniye bekle bir. Allah Allah. Bunların bir tanesini veriyor musun bana? He? Veriyor musun? Nasıl bak bırakmıyorlar. Annesi yürüye yürüye olay da sallana sallana gidiyorlar arkasından. Bir tane yavrularından veriyor musun bana? He? Canlarım benim, canlarım. Arkadaşlar böyle bir şeyler yolun kenarında görende elinizde ne var ne yok verin bilelerine arkadaşlar. Yavrusu var. Köpek öyle bir zayıf var ya, nasıl süt veriyor buna anlamıyorum bak. Ya bir şey olaydı size süt alaydım, ekmek alaydım. Gel bura. Bekle bir elleyim bir saniye, sakin ol. Allah. Canım, canım. Bak bak nasıl emiyorlar. <laughs> Hadi hoşça kalın, tamam mı? Hadi gidiyorum. Yapacak bir şey bu. Sadece bisküvitim var. Hadi bay bay. Kendine iyi bak. Yavruları da caddeye çıkartma. Akıllı ol. Tamam mı kız? Sen nenem? Gel bir sen elleyeyim. Gel gel. Gel. Canım canım canım. Aman caddeye çıkmayın, tamam mı? Hadi bay bay. Sultan Dağ şehrindeyik dostlar. Yolumun üzerindeydi, dedim bir tane han var. Hanı da size gösterdim. Ondan sonra yolculuğumuza devam edelim. İçeri kısmın gördüğünüz tekin bütün hanlar tekin ya çay bahçesi yapıyorlar ya lokanta yapıyorlar. Böyle masadan zaten. İçeri kısmına girmiyorum. Niye? Çünkü burada şarkı vuruyor. Müzik çalıyor. Büyük ihtimal müzikten halk telif alabilirim. Geçenlerde bir böyle kafeye geçtim. Video çektim. Hemen halk telifi aldım yani. Ona hatır çok ileri yakınlaşamıyorum. Müzik kapandı. Hemen hızlı bir şekilde buranı size gösterdim çıkak.
Küçük tatlı bir şehir. Ortasında zaten bütün hanlar tekin böyle bir namaz kılıyormuşlar burada. Geçen ben Sultan Hanı'nda duydum bunu. Böyle güzel bir bahçesi var. Hadi bakalım şehirden çıkıyoruz. Böyle. Dedim buranı size bir gösterdim, paylaşak. Ondan sonra yolculuğumuza devam edelim. Sultan Dağ şehrinde sakin sakin. Şehrin içinde zaten bir şey yok. Bir han vardı yolumuz üzerinde. Dedim onu da bir gösterdim. Onu da çıkak. Şu an sakin sakin çıkışa doğru gidiyorum. Küçük bir şehir, tatlı bir şehir. Zaten biliyorsunuz. Böyle küçük şehirler. Her şey elimin önünde. Bankadan, eczaneden, marketten. Büyük şehirler tekin değil. Bir işin olsa sabahtan akşama şehrin bu ucundan o ucuna gitmeye gerekiyor ya. Trafikte kalmak. Böyle şehirlerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Sağ olun, teşekkürler. Çok da misafirperverdiler. Bayağı da ana yolda zaten hep böyle korna morna basıyorlar.
Çay içelim mi? Çay.
Cansan çok teşekkür, sağ olasın. Teşekkür ederim.
İçersen var hemen içme yok.
Cansan çok sağ ol abi. Teşekkür.
Dükkan benim isterim.
Canımsan çok sağ ol, teşekkür ediyorum.
Rica ederim yani.
Cansın.
Bizim buyur çay içelim.
Buralı mısınız?
Buralıyız. Burada.
İçek bir çayımızı içek.
Tamam buyur gel.
Dükkanınız bura mı?
Dükkan benim burası.
Ha tamam, içerik, muhabbet ederek.
Tamam.
Ya beni bayağı biraz önce video çekiyordum. Sultan Dağ şehrinden çıkıyordum sakin sakin. Zaten götürsü arkadaşlar. Hikmet abi beni böyle korna çaldı. Ondan sonra yendi. Çaya davet etti. Gittik dükkanda çay içtik. Bir tane market tarzında bir dükkanı var. Ondan sonra dedi sana yemek vermeden, ısmarlamadan hayatta bırakmıyor. Canım benim, abim benim çok sağ olsun sipariş verdi. Ben de sabahtan hep böyle bir saat civarı düşünüyorum. Nerede yemek yiyeyim, ne yiyeyim? Acaba çorba içeyim mi? Acaba kendim yapayım mı? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Dedim hele bir Sultan Dağ şehrinden bir çıkak. Kısmete hikmete bakar mısın? Ben bu şehre giymek istemiyordum. Giydik. Allah getirdi. Yemek de yiyoruz. Canım da çok teşekkür ederim. Paket yaptı. Dedi nerede canın çekti yiyebilirsin. Bir tane cami var arkadaşlar. Camide molamızı verek. Ondan sonra yemek yiyek. Devam edelim. Powerbank'ı taktım buraya. Bir saat 45 dakika burada civarında kalmak zorundayım. Ondan sonra yolculuğumuza devam edeceğiz. Hikmet abiden de çok sağ olsun. Candır, teşekkür ediyorum. Hadi bakalım yak çıkak. Sultan Dağ'dan ayrıldım arkadaşlar. Yemeğimi yedim. Şu an Çay şehrine doğru geliyorum. Çay şehrinden Sultan arası 15 kilometre. Çok uzak değil. 10-15 dakikaya Çay şehrine yetişeceğim.
İzmir'e yakınlaştıkça caddeler bayağı kalabalık oluyor. Bayağı tır geçiyor, bayağı. Felaket. Şu an dediğim tekin Çay şehrine gidiyorum. Az kaldı. 10-15 dakika yetişeceğiz. Çay şehrine bakalım. Çay şehrinde ne var ne yok. Hadi bakalım devam. Dostlar, Çay şehrin tam merkezinde. Saat Kulesi mi? Aynen. Saat Kulesi. Acaba bu şehrin adı niye Çay? Acaba çay çok içiyorlar mı ya çayları çok meşhur? Burada bir han var imiş arkadaşlar. Gitmeyeceğim. Şehrin içinden böyle geçeceğim sadece. Alışveriş bir şey de yok. Malzememiz var çok şükür. Ekmekten zaten. Bir şey almayacağız. Sadece şehirden geçiyorum. Normal bir şekilde istesem kamp yeri bulam, hiçbir şekilde bulamayayım. Niye? Bazen öyle oluyor. Kamp yeri bulamıyorum, bayağı zorlanıyorum. Hava sakin sakin kararıyor arkadaşlar. 5'e 10-15 dakika var. Bir petrolda kamp atmaya düşündüm. Giydim bura, kampımızı attık buraya. Bu arabanın yanına. Araba zaten çalışmıyor. Petrol sahibinden izin aldım. Abi kampı attım.
Durmuştum. Baktım bir araba sakladı. Dedi bizim 200 metre ileride çay bahçemiz var, çay evimiz var. Gel orada kamp at. Dedim hocam artık toplamışım, canım açmışam, cansan çok teşekkür ederim, sağ olasın. Yok gel, ısrar ediyorum gel. Dedim abi olmaz gerçekten ya. Bayağı biliyorsun kamp toparla. Oo. Gitti. 2 dakikadan sonra bir tane şey geldi. Yürüyen bir adam geldi. Dedi benim evim ileride bahçesi var. Gel orada at, ben de bisikletçiyim. Gel benim evimin bahçesinde at. Ya ben şaşırdım abi. Normalde yer bulamıyorum anasını satayım. Bir kamp attım. İki kişi geldi söyledi. Gel burada at, gel orada at. Normalde bulmuyoruz. Böyle elimizi yüzümüzü bir yıkadık. Kampımızı attık. Keçek içeriye bir çaydan zattan yapak. Hadi bakalım. Burada bir tane petrolün tam arkasında. Böyle. Akşehir'den geçiyordum. Akşehir'de de bileme söylediler. Sultan Dağ şehrinde de söylediler bileme. Ne söylediler? Söylediler Afyon'a doğru gidiyorsun. Bayağı dikkatli ol. Niye abi? Çünkü dedi orada şey bir çok. Çingene mingene bir çok yollarda. Yollarda kamp atıyorsun. Bayağı dikkat et. Yolların kenarında bol bol öyle bir şeyler var. Dostlar Nescafe yapak bir tane bence. Sabah çay içtik. Konya'ya giyiyordum. 30 kilometre yolun sağı solu iyiydi. O günden beri geçen videolarda izleseniz zaten göresiz. İyi de topladım. Hala benden geliyor. Şu an bir Nescafe'yle bisküvit atışacak. Ondan sonra gece saat 9'da 10'da iki tane yumurta sat kırak. Birkaç haftadır bilezik zat da satamıyorum. Hep küçük kasaba, küçük şehirler, küçük kasabalardan geçiyorum. Hiç satamıyorum yani. Ekonomi bayağı berbat.
Dünüdü. Dünüdü aynen. Dün o gün 15 taneli yumurta, 2 tane ekmek, 5 tane soğan, 2 tane etinin bisküvisinden tam 100 TL yaptı. 100 yok, 97 civarı yaptı. Berbat yani, berbat. 2 bisküvitine 5 soğan, 15 tane yumurta, 2 tane ekmek. Abi ne oluyor? Nereye gidiyor? Ha, 5-6 tane de Nescafe. Saçma sapan bir şeyle berbat bir fiyatları var. Artık gezmek zor olup, bayağı zor olup, yemin ediyorum var ya. Çok iyi abi, bisikletle geziyorsun bedava. Yemek içmek parası sadece. Yok gözü seveyim. Türkiye'de her şey pahalı. Her şey. Yiyip içme de pahalı. Çoku şimdi söylüyor. Açık git kendi memleketinde gez. Abi böyle bir şey olmaz ki. Diğer memleketlere, diğer ülkelere de gezdim ben. Böyle bir şey yok. 13 ay önce İran'daydım. Ondan önce Gürcistan'daydım. Ondan önce Azerbaycan'daydım. Abi İran'da mesela İran'da mazottu, duvar gazıdı, domatesti, patatesti, yumurtadı, böyle bir şeyle çöp parası, çöp. Ne pahalı? Telefon, laptop, araba parçası. Araba pahalı. Eyvallah, olay pahalı olsun. Abi 2 senede bir senede bir kere alıyorsun. Telefonu, laptopu, arabanı. Evin buzdolabından zadından bunlar pahalı. Abi yiyip içmek, göbek masrafı o da bedava. Gerçekten bedava. Adam geliyor mazot benzin basıyor. Yemin ediyorum 5-6 bardak da yere tökülüyor. Ümrülendi diye abi litresi 1.75 TL. 1.75 kuruş. Düşün yani litresi. Adam basıyor öyle akılıyor gidiyor. Yiyip içme bedava, patatesiymiş, soğanıymış, domatesiymiş, ne bu yumurtaymış, aymış, buymuş. Çöp parası çöp. Azerbaycan da öyle. Telefondu, odu, budu, odu, bubusu, bubusu pahalı tamam. Eyvallah olay pahalı olsun. Yiyip içme bedava. Burada yiyip içme de pahalı. İnşallah her şey iyileşir. Böyle Nescafe'mizi çak bir sakin olak bence.
Afyon'a 40 kilometre kaldım arkadaşlar. Yarın da Afyon içinde gezeceğiz. Videoları beğenin, cansız destek olun. Çok sevinirim. Beğenseniz yorum yazın, enerji verin bileme canımsız. Böyle. Eğer bir sıkıntılar var videolarda, eğer kötü konuşuyorum, eğer bir problemler var, eğer bir şeyler çekmiyorum, çekiyorum ya bir arzunuz var, bir şey istiyorsunuz söyleyin bileme, ben hallederim, sıkıntı yok. Cansız, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Buradan devam edecek Afyon'a şehre, Afyon'a doğru 40 kilometre kalıyor. Hoşça kalın.